Eyvallah. Sağ ol.
Hünkârım. Hünkârım, sizden de mi para alacağız?
Elbette alacaksınız. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı kazançlar diliyorum. Allah zekatını çokça verebilen kullarından eylesin sizleri.
Amin hünkârım. Rabbim saltanatınızı daim eylesin. Sizi başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hünkârım. Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun hünkârım. Sizlerin de bayramı mübarek olsun.
Eyvallah.
İzin verirseniz size kendimi takdim edeyim hünkârım. Bana Perdeci Kasım Efendi derler.
Memnun oldum Kasım Efendi. İşleriniz nasıl?
Çok şükür. İyi. Çok sağ olun hünkârım.
Geçmiş olsun Kasım Efendi. Kolunuzu incitmişsiniz.
Baba! Evladım şehzadem! Oğlum! Askerler! Çabuk! Askerler! Halkı uzak tutun! Arabacı! Arabacı! Şehzade! Askerler!
Oğlum!
Asker! Sen burada! Çabuk çabuk! Siz buradan peşinden! Yakalamadan gelmeyin! Yakalamadan gelmeyin!
Evladım! Evladım!